Hepinize merhaba arkadaşlar, Glitch Mlitch kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet gençler, bugün sizlere oyuna daha henüz eklenmiş olan ve küp şekline benzeyen, hani 5. sezonda küp vardı. Ona benzeyen bir cisim ortaya çıktı gökyüzünde, böyle haritanın bayağı dışında, uzaklarda. Onu da ben işte Reddit'te falan gezerken gördüm. Belki merak edersiniz diye bu videoyu çekeyim dedim. Ama bu arada henüz çıktı diyorum. Saat gecenin birinde videoyu çekiyorum. O yüzden bir like atarsınız bence. Hadi o zaman hiç durmadan o cismimize geçelim. Cismim neyse artık. Evet arkadaşlar, geldik şimdi. Ha bu arada ismine baktım. İsmi çıkmış. İsmi Astroworld arkadaşlar. Geldik Astroworld'ümüze. Bunu kayıttan bakıyorum. Geçmiş kayıttan. Hatta şöyle oyun içinde gözükmüyor bu arada. Yani Şahin gözlü olmamız lazım oyun içinde görmemiz için. Ama şurada çıkıyor, bakın gördünüz. Mouse gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle bir şey. Şimdi ben ona biraz daha yakından bakacağım. Hemen hızlıca geçeyim şurayı çünkü biraz haritanın dışına çıkmam lazım. La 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 la. Gidiyoruz bakalım. La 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 la. Evet, Astroworld'ümüze biraz daha yaklaştık. Şimdi iyice yakınlaştırıyoruz. Ve bakıyoruz Astroworld'ümüze. Daha yakınlaşmıyor mu? Yok. Evet. Bu kadardı arkadaşlar. Bu kadar yakınlaştırabiliyoruz. Evet, bunun hikayesi ilk başta benim düşüncem şeydi. Hani uzattılar sezonu 4 Haziran'a kadar. Event olabilir. Ondan sonra büroda bir şeyler olmuş video, oyun dosyalarına göre. Büroda bir şeyler olabilirdi. Ya da işte olacak olan konser, Travis Scott'un konseri olabilirdi. Çünkü bu Travis Scott anlaşması biliniyordu. O olabilirdi. Ama sonuç olarak Travis Scott'un şeyi çıktı. Çünkü yanına yaklaştığınızda, bunu daha yakından incelemişler bu arada. Onu da şu an izliyorsunuz.
Evet, izlediniz sanırsam. Bu videodan sonra artık anlaşılıyor ki Travis Scott'un konseri geliyor. Yani Travis Scott'u bu arada sevdiğim bir sanatçıdır. Kendisi bayağı takip ettiğim bir insan. Yani güzel olmuş bence Travis Scott'un gelmesi. Marshmello'dan daha iyi olacağını umuyorum. Bu da böyleydi. İnşallah küp gibi bize uğraştırmaz diyorum. Ama sanmıyorum yani bir konser için olduğu için gelip geçicidir diye düşünüyorum. Evet kanka, bu videoda bu kadardı. Astroworld'u tanıdık. Yeni küpümüz mü artık diyelim. Astroworld'u tanıdık. Evet, bu kadardı. Videoyu beğendiysen beğenmeyi, bir de abone olursan çok memnun olurum. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.